Aa biz raş, raşan bizmişiz lan, ben savunuyoruz diye bakıyorum Allah.
Hayda.
Raşamıyoruz ki işte, ölüyorum saçma sapan, anlamıyorum niye öldüm.
İçinizde hala bomba atmasını bilmeyen hayvanlar var.
Yakın mesafe sniper'ı atakta.
Geldim. Geldim ulan.
O artileri bir sikim vurmuyor, ne boktan şey bu. Öldüm. Bu ne oğlum, hepiniz scoutsunuz. Bir şey yarar bir şey olsanız şaşarım zaten ama. Ben de scout olacağım madem kimse oynamıyor. Yatalım abi.
Vuramıyorum.
Oynama Allah scout o zaman.
Ben Atatürk dürbünü kullanacağım.
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa.
Önüme yatan sevgili dostum var ya, senin Allah cezanı vermesin.
yirmi canım var öldüm. Takım oyunu sıfır.
Takım oyunu sıfır. Önümden adam cesedime sıktı. Adam benden nefret ediyor. U V S F O.
Şimdi herkes assault olmuş oğlum, hiç sizin dengeniz yok yemin ediyorum.
Dur ben birinden çıktım. Birin aha geldim. Geliyorum, dur geliyorum. Dur amına koyacağım. Dur kayalığa çıkayım. Amını sikeceğim onu.
Gel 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 kayalığa gel. Gel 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 gel. Aynı yere gel, aynı yere gel.
Adam öldü önümde. Sikten çıkmam o kayaya ben.
Gel gel. Sen de al
Gider misin?
Bu, bu ne? <laughs> Diye öldüm.
Raşamıyorsunuz, raşamıyorsunuz.
Aa vurdum kafadan.
Tanka geliyorum. Neyse.
Aha adam var orada. Eşkıyanın biri dağlarda geziyor, dikkat edin.
Eşkıya.
Tankla, tankla gidilmiyor ya o mekana. Ağzıma sıçtılar gidene kadar.
Surprise motherfucker.
Ay bomba içimde bomba. Ay daha tırmanıyorum.
Uçağıma binmek isteyen gelebilir.
Ulan gökyüzündesin. Beni al. Al beni. Yere sürterek gel al beni.
Bu iki kişilik varlar.
Nasıl sürüyorsun acaba? Aha ölüyoruz.
Sık bir şey yap ya.
Ulan ben uçağı sizden daha çok sıktım amına koyayım.
Bence Kerem'e doğru gidelim, biz öleceğiz.
Ben ata biniyorum ya, yeter ya.
Gidelim.
Neredesin?
Ata bindim.
Arkamızda bir şey sıkıyor.
Lan hangi point'e yakınsın?
Ben çö-
Ölüyoruz, düşeceğiz amına.
He ben E'ye koşuyorum. Siz de gidin E'ye.
A'da bu, A'da atla.
A'da mı? Atladım.
A'dayım.
Sen ne yapıyorsun? Atta bir şey sallanıyor.
Oo.
<laughs> Shield shall be shaken mı yapıyorsun?
<laughs> Tabii ki. O zaman hadi gidelim.
Ne ya?
Çocuklar görev görev.
Pilot, pilot silahı var bende. Çekiç var, gel seni tamir edeyim.
<laughs> Beylik tabancam.
Çocuklar bu tepe bizimdir.
Tank delici kullanıyorum. yirmi vuruyorum. Ne anladım bu işten?
Savaşa hadi. Bakın şaha kalkıyorum.
Bak bir de şaha kalk. Biz Türk müyüz ya?
Saldırın. Türküz.
Türk müyüz biz bu sefer?
İleri, ileri gidiyorum. Haydi bastırın.
Atını ayaklarımın altından çeker misin?
Haydi beraber.
Benim
Kurşunum yokuş aşağı gider gibi böyle yükseliyor, alçalıyor.
emirleriniz nedir çavuş?
Gelin peşimden gidelim diye.
Öldüm çavuş.
Gidelim çavuş.
Çavuşu tokatlar.
Beni vuruyorlar. Ay beni vuruyorlar. Ay beni vurdular. Çanakkale içinde vurdular beni.
Çanakkale aynalı kemer.
Tahir olmasın abi. Kaldırın lan beni. Lan kaldırsanız. Kaldırmıyorlar ya.
Ben pilotum. Ben önce uçak kaldırırım.
Silahlardan hiç memnun değil.
Geldim.
Vallahi bin dokuz yüz on ikide onlar da memnun değildir herhalde.
Bence de.
<laughs> Bir olasılık tabii.
Ne ben bari bunu kullanayım. Topçu kışlası.
Topçu kışlası yandan araba geliyor. Çölün öbür yanından.
Ulan çok güzel uçak savarım.
Gördüm efendim ama. F'den geliyorlar.
Bakmayın yukarıdan aval a...
Oy tank var.
Ulan o tanka dinamit koyacağım. Ulan adama pompalıyla sıkıyorum ölmüyor yakından. Bu oyunu sikerim ben amına korum bu oyunu.
Oğlum ben neye öldüm yine ya?
Sakin ol. Bıçaklamışlardır.
Arkadaş.
Çıldıracağım ya.
Sen sen bıçaklandın değil mi Lütfücüğüm?
He,
Evet de diğer adam iki tane vardı. Suratına pompalıyla vuruyorum bana mısın demiyor.
Hmm. Peki suratı demirdendir. Ups Shaper'la surat yapmıştır kendine.
bu heavy tank çok sıkıntı.
Lan sırtımdan vuruyor tepede herif. Tepede herif.
Hangi tepede?
Evin çatısında.
Sık arkadan Kerem ya. Keremciğim aşağı atladı adam. Kerem de arkadan atladı. Oğlum benim beynim
Adam tokatladı beni, öldürdü ya.
Beni de tokatladı. Bu ne?
Seni, seni kılıçtan geçirdi biraz.
Bu... Ben bu oyunu almam.
Ben de almam. Bu oyunun silahları çok felaket yani. Ben hiç vuramıyorum, millet vuruyor yani.
Ay sıkıyorlar burayı.
Evet. Yok mu sargı bezi bir şey tentir diyor. Hatta şenlenek.
Vallahi yok, bak bu var.
Yerden sıkıyorlar size gel.
Yarama barut basar galiba.
B'yi alıyorlar.
O B'ye hemen bomba bırakayım.
B'yi tankla alıyorlar ama.
Bomba geliyor.
Tankın üstüne atsaydın keşke.
Atamadım mı? Oğlum hizalanmıyor ki. Geliyorum çıkarma yapmaya. Hadi tamam düz düz
Şimdi, şimdi ben çıkaracağım dışarı.
Güzel.
Midem bulandı, öyle döne döne gidiyor ki.
Tamam oğlum sakin.
Ulan adam havadan K S attı amına. İkiniz de mi uçaktasın?
He.
Evet.
Birazdan ölürüm.
Geliyorum Burak, arkadakine bakacağım. Kim sıkıyor?
Tamam.
Amına koydum orçaya.
Çok darbe aldım.
Geldim. Bak hala boş.
Arkamızda fighter var, çok sıkıyor.
Fighter'a sık. Vurursan çok güzel vuruyorsun.
Oh ölüyor. Ölüyor.
Ölmüyor. Aha öldü. Vurdum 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 kaç. Düştü orospu çocuklar.
Tamir et bizi başkanım.
Ediyorum başkan.
Allah bu ne lan?
O neydi? F on altı bu.
Evet. Sağımızda şu an F on altı var.
Ananı
Ben yerdeki bütün işgalcileri savuşturuyorum ama
Anasını siktim düşman tayyaresi.
helal olsun sana ulan, ne güzel adamsın sen ya.
Ama adam paraşütle atladı efendim.
Ya atlasın canım, önemli değil.
Atlayın gelin yanıma. Ölüyorsunuz lan, arkanızda şey var.
Sikici var.
Nasıl
Onlar
Kurtuldum. Atlayın. Patlarsın da kurtulurum ben bundan. Kurtuldum.
Adam bize yapıştı ve aşağı atladı.
Titrek atılgan bir savaş ben de He-Man oluyorum.
Ama sen, sen bizden de kurtuldun.
Kainattaki en güçlü adam benim.
Ne güzel düştünüz ya. Hoşuma gitti amına.
Kanadımı kırdılar, uçamadım anne.
Kim o?
Dönüyorum işte map'te. Bomba geldi.
Hala devam ediyor.
Bırakıyorum.
Oha! <laughs> Abi hayattaki şansımı artık şunu söyleyebilirsin. Bir katilden kaçıyordum, kafasına uçaktan bomba düştü.
Ay gir içeri.
Ya ne
Silahı attı elinden adam artık o.
Oğlum seni kovalayan adamın üstüne bomba düştü. Bana hiçbir bahaneyle gelme bu saatten sonra. Seni yarım saniye sonra öldürecek adamın kafasına havadan bomba düştü.
<laughs> Çok güzel oldu.
Sus yani.